Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Kardeşler, Allah'a hamdolsun. on beşinci geceye geldik. Ramazan'ı yarılamış olduk. Allah Azze ve Celle şu ana kadar kendimizi affettiren kullardan olmayı nasip etsin. Şayet gaflete düştüysek bundan sonrası için de bize bir şuur nasip etsin. Karşımıza İsra suresi çıktı. İsra suresinin üçüncü ayetinde çok güzel bir konuya denk geldik. İstedim ki onu kardeşlerle beraber paylaşalım burada. Konumuzun başlığı şu olsun: anne baba hakkı veyahut da bizim anne babamıza karşı vazifelerimiz. Allah Subhanahu Teala ayete şöyle başladı. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Rabbin sadece kendisine ibadet etmenizi size emretti. Şimdi nasıl bir emir geldi bize burada abiler? Dikkat edelim. Tevhid değil mi? Yani bizim yaratılış gayemiz. Bizim için yeryüzündeki en önemli mesele. Allah'ın yanındaki en önemli mesele. Öyle ki tevhidi gerçekleştir. Ne kadar günahın olursa olsun ben seni affedeceğim. Tevhidi bozma. Ne kadar hayrın olursa olsun tevhidi bozarsan ben seni cennete sokmayacağım dediği tevhid meselesini Rabbimiz zikretti. Hemen akabinde وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانَا dedi. Şimdi insan için de aynı şey geçerlidir. İnsan çok önemli bir konudan bahsederken hemen akabinde başka bir konudan da bahsediyorsa, onu oraya iliştiriyorsa biz anlarız ki karşımızdaki muhatap ne yapıyor? Diyor ki bak bu da benim için önemli. Bu önemliydi konuştuklarım, bu da benim için önemli. Allah Subhanahu ve Teala tevhidden bahsettikten sonra hemen akabine anne babanıza iyilikle davranmanızı emretti deyince aslında bize şu mesajı veriyor. Anne babana muamelen aynı tevhid kadar benim için önemlidir. Bütün mesaj bu. Burada sohbeti bıraksak gaye hasıl olmuştur Allah'ın izniyle. Tıpkı tevhid kadar anne babana muamelen de benim için önemlidir dedi Allah Azze ve Celle. Şimdi yavaş yavaş işte bu anne baba hakkını açıklıyor ki ve imma yeblughanne indeke ahaduma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin. Onlardan biri veyahut da ikisi senin yanında yaşlanırsa, yani yaşlı haliyle sana yetişirse onlara öf bile deme. Bakın burada Allah Subhanahu Teala onları dövmeyin diyebilirdi, onlara sövmeyin diyebilirdi, kalplerini kırmayın diyebilirdi, onları bakım evine, huzur evine atmayın diyebilirdi. İnsanın anne babasına yapabileceği bir sürü kötülük var. Ama Rabbimiz bunların en hafifini seçti. Uf anne ya, uf baba ya diyoruz ya mesela. Hani böyle bazen anne babamızdan hoşa gitmeyen şeyler duyduğumuzda, yani bu uf kelimesi bizim onlara karşı verebileceğimiz tepkinin en cılız hali. Allah Subhanahu teala diyor ki bunu bile söylemeyin. Bunu söylemeyin diyorsa dövmek, sövmek, dışarı atmak, kalbini kırmak, dünyalık konulardan dolayı onlara geçinememek, bunlar hayli hayli Allah katında yasak olan şeylerdir ki biliyorsunuz yani anne insanlar yaşlandıkça yavaş yavaş akli melekeleri zayıflar, çocuklaşırlar. Yani Allah Subhanahu diyor ki ila erzelil umuri diyor. Ömrün en rezil haline onu döndürürüz. Yani yavaş yavaş insanlar yaşlandıkça ömrün en rezil haline doğru gelirler. Çocuklaşıyorlar ama çocuk değiller. Çocuğun gene en azından altını bezleyebiliyorsun, çekinmiyorsun, utanmıyor, çocuk senden utanmıyor. Ama anne baba öyle bir hale geldiğinde sen de utanıyorsun, o da utanıyor. Ne çocuk muamelesi yapabiliyorsun, ne büyük muamelesi yapabiliyorsun. İşte o da sabrımız taştığında bizim anne babamıza ne yapmamız lazım? Anne babamıza öf bile demememiz lazım. Sabrımız taştıkça kendi içimizden Allah'ım sen bana sabır ver, yüreğime genişlik ver, onun kalbini kıracak bir şey söylemeyeyim. Ya Rabbi dilime hakim olmayı nasip et dememiz lazım. Çünkü Rabbimiz perdeyi en altından tuttu. Dedi ki ona öf bile demeyeceksiniz. Varın yukarısını siz düşünün dedi Allah Subhanahu Teala. Bitti mi? Vazifemiz bitmedi. Bir sonraki ayette diyor ki Allah Subhanahu Teala وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Onların üzerine rahmet kanatlarını ger. Hani bebeğiniz olduğunda, bebeğimiz olduğunda ne yapıyoruz mesela? Böyle alıyoruz, yavaşça kenara koyuyoruz, üstüne bir örtü atıyor annesi, aman sinekler konmasın, acaba yastığı yerinden mi, boynu aşağı düştü mü? Değil mi? Hakikaten böyle bebeğin üzerine biz rahmet kanatlarımızı geriyoruz, yani üzerine titriyoruz. Diyor ki Allah Subhanahu Teala, anne babanız için de aynen böyle olun. Onları mutlu etmenin yollarını arayın, onların hakkını ifade etmeye çalışın, sabrınızı taşırlarsa bile onlara eyvallah demeye çalışın, bu konuda birbirinize nasihatleşin. Yine bak öyle bir tabir kullanıyor ki Rabbimiz onların üzerine rahmet kanatlarını ger. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, onları kovma ve duaya dikkat edin. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Ve de ki ey Rabbim, ben küçükken onlar bana merhamet ettiği gibi, beni terbiye ettiği gibi sen de onlara merhamet edip onları terbiye et. Kendi çocukluğunu hatırla, kendi bebekliğini hatırla, onların senin üzerine nasıl titrediğini hatırla. Sonra sen de de ki ya Rabbi onlar bana böyle davrandı, buna karşılık sen de onlara bu şekilde davran. Allah Subhanahu Teala finali bu şekilde yaptı. Kendi çocukluğunuzu hatırlayın. Çocuğu olan kardeşlerim beni anlıyordur. E, insan bebeği olduğunda ilk defa anne babasının üzerindeki hakkını çok daha iyi anlayabiliyor. Öyle değil mi? Çoğu gece uyandığımızda uykumuzu kaçırıp alıp böyle camdan dışarı atasımız gelir. Bakarız küçücük bebek. Yani çocuk altını pisler, annesi alır midesi bulamadan altını değiştirir. Elbiseye taşırmıştır, alır elbisesini değiştirir, böyle siler, parlar, tam kenara bırakır. Çocuk pat bir de altına yapar. Yani sanki böyle anneye ile dalga geçercesine. Anne üşenmeden bir daha başlar aynı şeyi yapmaya. Bu nedir işte? Bu merhamettir. Allah'ın anne babanın fıtratına yerleştirmiş olduğu merhamet duygusudur. İşte diyor ki Allah Subhanahu Teala, siz de aynısını anne babanıza yapın ve duanıza da böyle söyleyin. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ey Rabbimiz onlara merhamet et. Tıpkı ben küçükken onların beni terbiye ettiği gibi, bana merhamet ettiği gibi diyor Allah Subhanahu Teala. Kısacası kardeşler, anne babamıza karşı böyle olmak zorundayız. Tek bir tane istisnası var. Şimdi her şeyi güzel bir şekilde açıklayan Kur'an-ı Kerim bu meseleyi de açıklıyor. Kur'an'da her meselenin çözümü var. Anne babayla alakalı ilişkimiz bitti mi? Bitmedi. Burada bir virgül koydu Rabbimiz. Ankebut suresine devam ediyor. Diyor ki ve in cahadake lituşrike bima leyse leke bi ilmun fela tuti'huma.
Eğer annen baban hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşmanı emrederse onlara itaat etme. Ölçü neymiş burada? Allah'ın hakkına gelinceye kadar anne babaya itaat edeceğiz. Anne babanın kalbini kırmayacağız. Ama gelip de anneye Allah'ın hakkına dayandığında o zaman diyeceğiz ki anneciğim, babacığım hakkını helal et. Senin benim üzerimdeki hakkından çok daha fazla Allah'ın benim üzerimde hakkı var. Sen beni dokuz ay karnına taşıdın. Allah subhanahu teala beni yoktan var etti. Sen beni bebekken büyüyüp besledin. Allah subhanahu teala bütün bir hayatım boyunca beni rızıklandırıp koruyor, gözetiyor, besliyor. Dolayısıyla bu konuda ben Allah'ın dediğini yaparım, senin dediğini yapamam deyip kibar bir şekilde onları ne yapmamız lazım? Onları bu konuda isteklerini, sıralarını geri çevirmemiz lazım. Ama bunun haricindeki diğer bütün meselelerde Rabbimizin bu İsra suresindeki öğütünü aklımızdan çıkarmayalım ve sürekli şöyle dua edelim onlar için. Rabbirhamhuma kema rabbayani sagira. Ey Rabbim, onların küçükken beni terbiye edip bana merhamet ettiği gibi sen de şimdi onları terbiye et, onlara merhamet et, onlara el ayağa düşürme. Her sabrımız taştığında da Ya Rabbi sen bana sabır ver, annemin babamın kalbini kıracak bir söz söylemeyeyim, onların gönlünü kıracak bir harekette bulunmayayım diye sürekli Allah'a dua edeceğiz ki kendimizi affettirmiş olalım. Bir hadise bitiriyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün diyor ki Ragime enfu, ragime enfu, ragime enfu. Üç defa söylüyor. Burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün. Beddua ediyor yani. Sahabe kıyle limen ya Resulallah. Dediler ki kimin için ya Resulallah? Anne babasından biri veyahut da ikisi yanında yaşlandığı halde cennete giremeyenin burnu yerde sürtünsün. Anlıyoruz ki anne babadan ikisi veyahut da bir tanesi aynı zamanda bizim cennete girme vesilemiz. Yani onların gönlünü hoş etsek yeter. Onlar yanımızda olmasına rağmen halen daha Allah'a kendimizi affettirememişsek, halen daha Allah bizden razı değilse Allah Resulü'nün bedduasına müstahak oluyoruz. Yani bu kadar mı gafilsin, bu kadar mı bedbahtsın, bu kadar mı nasipsizsin ki annem baban ikisi veyahut da birisi yanında yaşlanmış ve sen kendini affettirememişsin. Cennete seni sokacak amelleri başaramamışsın diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayıplıyor bizi, kınıyor, beddua ediyor. Bunu aklımızdan çıkarmayalım.